Çalgı toplulukları. Çalgı toplulukları altıya ayrılır. Bando toplulukları, pop müziği çalgı toplulukları, caz müziği çalgı toplulukları, oda müziği çalgı toplulukları, geleneksel Türk müziği çalgı toplulukları ve klasik batı müziği çalgı toplulukları. Bando toplulukları. Nefesli ve vurmalı çalgılardan oluşan çoğunlukla törenlerde kullanılan çalgı topluluğudur. Bandolar genellikle marşlar seslendirirler. Pop müziği çalgı toplulukları. Pop müziği çalgı toplulukları, pop müzik eserlerini seslendirmek üzere oluşturulan topluluklardır. Pop müziği çalgı topluluklarında her türlü vurmalı, nefesli, telli, elektronik çalgılar kullanılabilir. Klavye, org, gitar, bateri, elektro gitar ve benzeri çalgılar ön plandadır. Caz müziği çalgı toplulukları. Caz müziği çalgı toplulukları, caz müziklerini seslendirmek üzere oluşturulan topluluklardır. Caz müziği çalgı topluluklarında genellikle saksafon, trompet, klarnet, trombon, piyano, kontrbas, gitar gibi çalgılar kullanılır. Caz müziğinin en büyük özelliği bestelenmiş eserlerin yanı sıra doğaçlama olarak da müzik yapılmasıdır. Oda müziği çalgı toplulukları. Klasik batı müziği türlerini seslendirmek üzere oluşturulan küçük topluluklardır. Bu topluluklar en az iki, en çok on çalgı ile oluşturulur. Oda müziği topluluğundan bazıları şöyle sıralanabilir. İkili, düo, keman, piyano, obua, flüt gibi iki çalgıdan oluşur. Üçlü, trio, keman, viola, violonsel ve benzeri üç çalgıdan oluşur. Dörtlü, kuartet, iki keman, viola, violonsel ve benzeri dört çalgıdan oluşur.
Geleneksel Türk müziği çalgı toplulukları. Geleneksel Türk müziği çalgı toplulukları iki gruba ayrılırlar. Bunlar Türk halk müziği çalgı toplulukları: davul, kaval, zurna, kaşık, bendir, ney, bağlama, kabak kemane, kemençe, zil, tar, tulum ve benzeri. Klasik Türk müziği çalgı toplulukları. Klasik Türk musikisi. Ud, kanun, keman, def, darbuka, tambur, yaylı tambur ve benzeri. Klasik Batı müziği çalgı toplulukları. Klasik Batı müziğinin eserlerini seslendirmek üzere oluşturulan çalgı topluluklarıdır. Bu topluluklarda genellikle yaylı, üflemeli ve vurmalı çalgılar kullanılmaktadır. Senfoni orkestraları ve filarmoni orkestraları bu topluluklara örnektir.